Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün iyiyim. Spora gittim, geldim. Biraz hazırlandım sizler için ve karşınıza her zamanki yerime oturdum. Sorduğunuz birkaç soruyu ve genelde gelen sorulardan birkaç tanesini genel başlıkta topladım. Sizlerle konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, böyle konuşup kendi bakış açımı, düşüncemi sizlerle paylaştığımda büyük bir kitlenin benden motivasyon bulduğunu yorumlarda ve mesajlarda gördüğüm için çok çok mutluyum öncelikle. Kimi zaman motivasyonum bana da yetmese de yine de nasıl oluyor bilmiyorum ama belki dediğim gibi farklı bir cümlemle size farklı bir bakış açısı sunabiliyorsam, bunu yapabiliyorsam ne mutlu bana. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Hiçbirimiz dört dörtlük mutlu, motivasyonlu. Hele ki şu zamanda hiç değiliz biliyorum. Olabildiğince burada pozitif olmaya çalışıyorum. Olabildiğince dürüst şekilde düşüncelerimi dile getirmeye çalışıyorum. Saçımı açmadım çünkü çok sıcak. Geçen videoda da böyle toplayınca beğendiğiniz için böyle hafiften bir topladım saçımı. Çok dandik <laughs> olsa da şu anda. Karşınızdayım bir şekilde arkadaşlar, sorulara hemen başlıyorum. Ailemin yanına neden dönmüyorum? Neden Edirne'de değil de İstanbul'da tek yaşıyorum? Bunun birkaç sebebi var tabii ki de. İstanbul'u sevdiğim için İstanbul'dayım şu anlık ama ne bileyim ileride Antalya'da, Fethiye'de, İzmir'de, Bursa'da, Çanakkale'de falan yaşamayacağımın da bir garantisi yok açıkçası, ya da Edirne'de. Nilda'nın İstanbul'da büyümesini istediğim için buradayım. Nilda'nın babası İstanbul'da olduğu için İstanbul'dayım. Tabii ki de ailemin bana ihtiyacı olur. Benim onlara ekstra ihtiyacım olur. Ya da yani durumlar değişir, şartlar değişir. Asla gitmem, asla yaşamam gibi bir şey yok ki bence benim Keşan'da yaşamam, siz yorumlarda da söylüyorsunuz. Annem babam da aynısını söylüyor, abim de aynısını söylüyorlar. Orada yaşasam inanın işimin %80'i daha çok kolay olur. Hem maddi hem manevi. Ben düşünmüyorum ki Keşan'da aylık 6.000 liraya kreş olsun. Geçtiğimiz kıştan beri ara ara sürekli hasta olduğum zamanlarda, Nilda hasta olduğu zamanlarda inanılmaz zorlandım. Artık Nilda ile nerede yattığımız, neresi kusmuk olmuş, neresi bir şey olmuş falan. Neyin nerede olduğunu bilmediğim sabahlara çıktık. Yani öyle geceler geçirdik biz Nilda ile. Ama bu beni düşürmek yerine, yıpratmak yerine neden bilmiyorum daha da güçlendiriyor. Daha da iyi hissettiriyor. Daha da vay be bunu da atlattım, bunu da yaptım dedirtiyor bana. Benim burada arkadaşlar gerçekten yalnızlık çekme gibi bir durumum olmuyor. Çünkü Kova burcu olduğumdan dolayı mı, karakterimden dolayı mı, yoksa çocukluğumdan beri yalnızlığa alıştığım için mi bilmiyorum. Çünkü çocukken annemle babam çalışıyorlardı ve biz abimle neredeyse hani belli bir yaşa kadar hep birbirimizi büyüttük. Sonra abim üniversiteye gitti.
Başka durumlar oldu falan. Genelde yalnızlığa alışığım arkadaşlar. Çocukluktan beri böyle kendi arkasını toplayan, kendi kendine işte tek başına sinemaya giden, tek başına bir şeyler yapmaya. Hep arkadaş çevrem çok geniş oldu ama genel olarak evde yalnız zaman geçirmeye falan da çok alışık olan bir insan olarak Nilda ile olmak zaten asla yalnız hissettirmiyor. Burada arkadaş çevrem de var. Bildikleriniz var, bilmedikleriniz var, gördükleriniz var. Hiç görmediğiniz çok <laughs> kişiler var hafta sonları zaman geçirdiğim. Diğer bir soru, zaten bu başka soru cevaplarda da yanıtladığım bir soru. Tekrar evlenmeyi düşünür müsün? Bir de tekrar çocuk sahibi olmak ister misin? Arkadaşlar, tekrar çocuk sahibi olmak istemesem muhtemelen evlenmek de istemem. <laughs> Fakat annelik duygusunu tekrar tekrar tatmayı çok isterim. Tekrar anne olmayı çok isterim. Başka bir çocuklarım olmasını çok isterim. Nilda'nın kardeşleri olmasını çok isterim. Bu yüzden şu anda değil ama belki işte birkaç sene sonra evlilik düşünebilirim. Çok çok istiyorum başka çocuğum olmasını. Diğer bir soru, bu konunun üzerindeyken diğer bir soru da arkadaşlar. Evlilik mi, bekarlık mı? Bunun cevabını iki türlü de versem <laughs> sanki evet eleştirileceğim. Sorun değil. İnsanın hayatında yaslanabileceği, birlikte bir şeyler paylaşabileceği, ortak noktalarda buluşabileceği birisi olması hayattaki en muazzam şeylerden bir tanesi. Bence evlilik inanılmaz özel bir durum. Çünkü bir aile kuruyorsun. Sıfırdan bir araya geliyorsun birisiyle, yaşamaya başlıyorsun, çocuk yapıyorsun, bir daha çocuk yapıyorsun, çocuklarını büyütüyorsun, çocukların çocukları oluyor falan, çocukların arkadaşları oluyor, çocukların işte baya baya böyle bir aile kuruyorsun. Bir ağaç gibi dalların oluyor. Ağaç gibi kök salıyorsun. Aile kuruyorsun. Bu inanılmaz kutsal bir durum. Benim istediğim şu saatten sonra, benim düşünce tarzıma göre evlilik müessesesinin devam edebilmesi için iki tarafında bence dört dörtlük olması gerekiyor. Çok güzel, çok seksi, çok başarılı, çok zengin falan gibi bir şey değil. Dört dörtlük olmak şu arkadaşlar: sevgi, saygı, ilgi ve bunların hepsinin toplamı, düşünmek. Mesela en en önemlisi senin olmadığın ortamlarda seni düşünerek hareket etmesi. Bir durum yaşandığında, çok küçük bir örnek veriyorum. Bir durum yaşandığında seni suçlayan ve karşı tarafı sürekli haklı gören değil de Yani benim eşim yaptıysa vardır bir bildiği deyip de kendi eşini savunması. Yani benim için dört dörtlük kavram bu arkadaşlar. Benim için dört dörtlük kavram tamamıyla anlaşılmak, düşünülmek, karşılıklı çaba, bunlar dört dörtlük. Karşındaki dört ikilikse o evlilik ne kadar ne kadar sürebilecek? Onlar tamamlandığında çok güzel oluyor. Fakat onlar tamam değilse evlilik bazen sizi daha aşağıya çekebilecek bir şey olabilir. Sizi daha üzebilecek, ne bileyim özgürlüğünüzü kısıtlayabilecek, ne bileyim başka şeylerinizi kısıtlayabilecek bir durum olabilir. Bekar olmak, ayaklarının üzerinde durmak da muazzam bir şey. Bu da ayrı bir güzel yani. Bu da ayrı bir güzel. Şu anda bekar olduğum için evlilerden özür dileyerek <laughs> bekarlığı sonuna kadar savunacağım. İnanılmaz güzel bir şey. Aile kurmak, çocuk yapmak, birlikte birisiyle çocuklarını yetiştirmek, sonra çocuklarını görmek, okullarını görmek, yaptığı meslekleri görmek. Düşünsenize çocuk yetiştiriyorsunuz, biri öğretmen oluyor, biri ressam oluyor, biri işte yazar oluyor. Düşünsenize bir sürü bir sürü şey yaşayıp onlarla birlikte bir sürü şeyler öğreneceksiniz büyüyene kadar. Ve bu inanılmaz güzel bir şey. Bundan sonrası için duygu, düşünce, karşılıklı anlayış, bakış açısı, birçok şeyin aynı olması gerekiyor ki ilişki dört dörtlük olabilsin diye düşünüyorum. Biraz fazla şey istediğimi düşünenler için sadece şunu soracağım. Çünkü neden istemeyeyim ki? Neden en iyisini hak etmiyoruz ki mesela? Özgüvenle alakalı, özellikle kilolu kadın olmakla. Bunu daha önceki videoda söylemiş miydim ya da başka birisine mi anlatmıştım? Çok uzun olduğu için kendisini beğenmeyen bir genç kız bana yazıyor. Kilolu olduğu için eşinin yanında giyinip soyunamayan, üstünü bile değiştiremeyen bir kadının mesajını görüyorum. Bu yüzden özgüvenle alakalı sorulara cevap verecek olursam genel anlamda, insan kendisini her koşulda, her bedende, her şekilde sevmeyi başardığı zaman özgüven zaten otomatikman oluşmuş oluyor. 1.72-1.73 boyunda 86-87 kilo bir kadın olarak, iri bir kadın olarak <laughs> sanırım 17-18 yaşlarındayken bir soyunma kabininde ağladığımı hatırlıyorum. Şu belimde, popomun arkasında, üstünde birkaç çatlak gördüğüm için ağladığımı biliyorum. Üzüldüğüm, aynada kendime baktığımda sevmediğim çok zamanlarım oldu. Fakat şu an çok çok daha farklı bir kafadayım. Özellikle bu kafaya ben biliyor musunuz Nida'yı doğurduktan sonra geldim. Ama ondan önce de başlamıştı yani bu durum.
İnsanın kendini sevmesi çok zor. Kendinizi sevdiğinizi sanıyor olabilirsiniz ama bunu yapmak dünyadaki en zor şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Vücudumun etten kemikten olduğunu ve vücudumun mucizevi bir şey olduğunun farkındayım bir kadın olarak. Allah'ın bizi yaratırken her şeyi aslında kusursuz yarattığı, fakat bizlerin bunu bir şekilde insanoğlu olarak, ne bileyim şurada çatlaklarım var, görünüyor mu? Ya da kolumdaki çatlaklarım görünüyor mu bilmiyorum. Bunları kusur olarak bir şekilde kabul edip bir şekilde bunları birbirimize empoze ediyoruz. Aa, onun çatlakları, onun selülitleri, o kısa elbiseyi nasıl giymiş o selülitlerle falan gibi gibi. Hem kendimize yüklüyoruz bunu. Çünkü neden biliyor musunuz? Karşındaki kadını görüyorsun, selülitleri var fakat mini giymiş. Bu sefer sen düşünüyorsun, bunu söylüyorsun ya, kendine de bunu empoze ediyorsun. Aa, ben etek giyinemem bu selülitlerle. Aa, ben çatlaklarımı saklamalıyım. Aa, şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım. Bu sefer aynada kendine baktığında kendi kendini de beğenmiyorsun. Halbuki bir kadının ya da bir insanın çatlaklarının, selülitlerinin olması o kadar doğal ki. En sevdiğiniz şeyiniz ne? Mesela saçlarınız mı? Ya da burnunuz mu? Gözleriniz mi? En sevdiğim yanım gözlerimse, kendimde en beğendiğim şeylerim gözlerimse o zaman rimel sürüyorum, far sürüyorum, onları daha ön plana çıkartıyorum. Belim ince ise belimi daha da güzel gösterecek, belimi oturacak şeyler giyiyorum. Ya da saçlarım güzelse onlara daha iyi bakıyorum, daha fönlüyorum. İşte ne bileyim hani böyle böyle şeyler. Bunları ön plana çıkarttığımda bir tık daha özgüvenli hissediyor olabilirim. Onun dışında birazcık daha özgüveni arttıran şey kesinlikle öz bakım. Arkadaşlar kendinize kural koyun. Mesela dişlerimi fırçalamadan bu gece uyumayacağım. Kendiniz için kendinize zaman ayırdığınızda, kendi kendinizi iyi hissedecek şeyler yaptığınızda, beğendiğiniz taraflarınıza odaklanmaya başladığınızda yavaş yavaş başlayacak o. Ve size bir şey söyleyeceğim. Bu araştırmalarca kanıtlanmış. Yani çünkü benim okuduğum bir şey ve her taraftan sohbet ettiğimde, tanıştığım insanlarla gördüğüm, dışarıda gördüğüm, duyduğum, kendi tecrübe ettiğim en büyük şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? İnsan enerji ve auradan ibaret arkadaşlar. Size nasıl söyleyeyim? Bir ortama giriyorsunuz mesela. Çok yakışıklı biri var baktığınızda, belki bir böyle bir profesyonel birisine fotoğraf çektirdiğinde uf ne kadar yakışıklı adam dersiniz mesela. Ama ortamda siz onu fark etmezsiniz bile. Çünkü kendini ifade etme şekli veya duruşu veya konuşması, yani hiçbir şey kendini fark ettirmez size. Ama size göre, sizin tipinize göre belki ortalamanın altında bir tip Ortama öyle bir giriş yapar ki duruşuyla, ses tonuyla, kendini ifade etme şekliyle, belki giyim tarzıyla, belki kokusuyla, belki saç tipiyle, bir şeyle size kendisini o kadar güzel fark ettirir ki belki ilk görüşte aşık olursunuz, öyle söyleyeyim size. Siz kendinizi sevdiğinizde, siz kendinizi güvendiğinizde, yaydığınız o enerji, o aura, kendinizi ifade şekliniz, dediğim gibi öz bakımınız, kokunuz, şekliniz, tarzınız, kıyafetiniz, ıvırınız, zıvırınız insanlarda öyle bir etki bırakır ki siz kendinize daha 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 yavaşça daha da güvenmeye başlarsınız. Kendinizi daha da iyi ifade etmeye başlarsınız. Eğer eşinizin yanında bir yerlerinizi saklayarak, işte ışığı kapatarak falan üstünüzü değiştirdiğinizde bu psikolojik olarak karşı tarafın daha çok ilgisini çekecek. Kusursuz kusurlarınızdan. Aslında ben hiçbirini kusur olarak görmüyorum. Ama siz o kusur olarak gördüğünüz, mesela göbeğinizin sarkıyor olması, hafif göbeğinizin çıkmış olması, ne bileyim çatlağınız, selülitiniz olması, bunları sakladığınız zaman <laughs> karşıdaki kişi daha çok görecek, daha çok fark edecek. Ama siz onları sevip, kabullenip, özgüvenli bir şekilde duruşunuzu sergilediğinizde inanın karşı taraf daha farklı bir aura, daha farklı bir enerji alacak. Kadına bak, kendisini seviyor, kendisine saygı duyuyor, kendisine özgüveni var. Bunu düşünecek ve siz kendinize saygı duyduğunuz için karşı taraf size saygı duyacak. Siz kendinizi sevdiğiniz için karşı taraf sizi sevecek. Sizler de bunu biliyorsunuz ama belki yapamıyorsunuzdur diye birkaç tavsiye vermek istedim işte. İleriye dönük hayaller. Şimdi sizi demoralize etmek istemiyorum ama manevi hayallerim var tabii ki. İşte az önce söylediğim gibi tekrar anne olmak gibi, farklı duyguları tekrar tekrar yaşamak gibi. Ama umudum, ümidim tabii ki var. Fakat Kova burcu olduğum için, realist bir insan olduğum için ve mantığımın çoğu zaman duygularımın önüne geçtiği için hayal kurmamı engelliyor arkadaşlar. İşte yurt dışını gezmek, farklı yerler görmek, farklı yerlerde tatil yapmak. Mesela Nilda'yla kendim için küçük bir ev almak gibi maddi temelli hayallerim maalesef ki mantığım kurmama artık izin vermiyor. Gelişen ekonomik durumlardan ve biliyorsunuz işte yani konuşmaya gerek yok fazla. 1+1 evlerin 1 milyon, 1,5 milyon, 2 milyon olduğu bu yerde ev, yani hayal bile kuramıyorum artık ev almak gibi. Ama manevi olarak çok çok hayalim var. Hissetmek istediğim, yaşamak istediğim, hissetmek istediğim manevi çok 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 şey var. Umarım izlemekten keyif aldığınız, beni dinlemekten keyif aldığınız bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.